Evet. Peki hocam şimdi sırada neresi var?
Yok şimdi öyle net bir şey söyleyemeyiz çünkü bak deprem.
Hocam peki Tekirdağ'da olur mu?
Bunu Tekirdağ değil. Bakın bu kırmızı alanlar.
Hocam İzmir'e 5.4 diyor. Ne diyorsun, oynanır mı?
O riskli, sen karşılıklı fay var oyna. Yahu ablam aptal mısın sen be? He? Bu böyle bir şey, deprem böyle değil. Bakın bunu bırakmalıyız artık. Nerede olacak, kaç olacak bu değil. Artık önlemler almalıyız artık.
Kısa bir reklam arası. Kestik. Hocam ne yapıyorsun? Niye mantıklı mantıklı konuşuyorsun?
Ama ne yapayım, bilim dediğin insanları korkutmak için değil ki, insanları korumak için.
Anlaşıldı, senin dilden konuşmak lazım. Hocam Muğla'da bu akşam 7.4.
Yahu hayatım ben bir Snickers'a şimdi deprem mi söyleyeyim yani?
7 olur. 7 olmaz, 6 olur. Ama illa bir şey olur değil mi Muğla'ya bu akşama?
Ya onu demek istemedim yani, bakın paranoyayla.
İlla zor mu kullanalım hoca?
Celal söyle bir yer bak kaç gündür pastırmayı uzatıp uzatıp vermiyorlar, bağladılar söyle. Siz İlber'i mi kaçırdınız abim bey?
Şimdi yayına giriyoruz. Muğla'ya uyku yok. Tamam hadi.
Allah belanızı versin.
Evet devam ediyoruz. Hocam siz bir şey diyecektiniz.
Valla Muğla'dakiler bu gece arabasında yatsın.
Ne diyorsun hocam, o kadar ha. Neyse. Konya ile ilgili.
Konya'da evet yani bu Konya'da fay mı var?
Konya'da sanki. He?
Konya'da da bir 5.4 7 gibi.